Selam arkadaşlar. Bugün yine çıktık. Arkadaşlar dağı taşı geziyoruz. Bugün de çok güzel bir bölgeye geldim. Bir traktör yolunu takip ederekten geldim arkadaşlar. Bakın hemen. Geldiğim yol burası. Çok güzel bir yer burası dostlar. Hemen etrafındaki değişik kaya türlerini bir göstereyim. Ondan sonra asıl göstermek istediğim bir yer var. Orayı göstereceğim sizlere. Ama bu etrafındaki kayaları da değişik değişik kaya figürlerini görün istiyorum. Müthiş bir yer. Şöyle dağın zirvesinde şöyle güzel yerler var. Bakın arkadaşlar. Buraları falan da bir kazıma yapmışlar. Tabi arada çok zaman geçmiş. Yoksa bu dağın zirvesini neden kazısınlar diye düşünüyorum. Ve ilk geldiğimde burada dikkat çeken güzel bir yer vardı. Oraya doğru gidelim dostlar. Bakın hemen şu küçük bir tepenin üstüne dizayn edilmiş kayaları şöyle bir görün dostlar. Ve bunun etrafında neler var neler yok birlikte bakalım. Şöyle de güzelimsi bir manzarası var. Evet, gidelim bakalım. Şuraya bir bakalım arkadaşlar. Bu kayalar bayağı yerinden oynatılmış.
Değişik bir kaya türü dostlar. Ama üstünde de çeşitli işaretler de var. Bakın hemen bir tanesini şöyle bir yakından bir görün. Tabi buraları da kırmışlar, dökmüşler arkadaşlar ama bu kayanın bitiminde yerde kapalı bir yer var dostlar. Hemen onu göstereyim. Asıl ilk geldiğimde dikkatimi çok çekmişti. Şurası arkadaşlar, bakın bir nuska şeklinde. Bu kayanın üstünde böyle bir nuska şeklinde bir işaret mi, bir giriş mi dostlar? Şöyle bir görün. Ve hemen bu kayanın yanında da şöyle bir değişik işaret var arkadaşlar. Bakın. Bir oyma. Çok güzel bir yerde. Bakalım şu gördüğümüz yerden başka neler var etrafında. Tabi dostlar, bildiğiniz gibi gezdikçe daha değişik şeyler çıkar. Şöyle bir traktör yolundan geldim. Müthiş güzel manzaralı bir yer. Hemen şu yan tarafına bakalım dostlar. O kadar güzel ki müthiş bir yer.
Ve hemen yanı başında da çok değişik bir kaya vardı dostlar. Yerde buldum. Onu size göstermek istedim. Bakın şöyle bir değişik. Artık bu neyin nesidir dostlar? Bilemiyorum ama şöyle bir görün istiyorum. Metal gibi değil gibi arkadaşlar. Çok değişik bir taş türü. Şöyle bir yakından görün. Bunu yakından baktığım zaman değişik bir şey ama ne olduğunu bilemedim arkadaşlar. Doğrusunu isterseniz. Bunun hakkında bilgisi olan arkadaşlar videomun altına yazsınlar. Ve şöyle bir kayamızı bir daha gösterelim. Çok değişik bir kaya arkadaşlar. Tabi öndeki dikkat çeken yerdeki tabak gibi kaya vardı. Bu yanında da hemen şu köşedeydi sanırım. Evet, burada bir kapı girişi gibi bir yer var dostlar. Bakın. Şöyle de bir bu kayaya bir giriş var dostlar. Bir kapı gibi. Zaten buraya pek çıkan olmadığı için, bir dağın tepesinde olduğu için fazla da dikkat çekmemiş. Şöyle bir yakından göstereyim bu kapı girişini. Şöyle bir görün. Yakından pek doğru dürüst belli olmuyor ama dostlar şöyle biraz uzaklaştık mı biraz daha net gözüküyor. Şu gördüğünüz taş da zaten hemen bunun dibindeydi. Şu alt taraftaydı dostlar. Orada yerde duruyordu. Artık nedir? Onu da yazarsanız sevinirim. Daha da değişik işaret gibi kayalar var.
Bakın engellerini şöyle bir görün. Tabii bazı dostlarımız bu doğaldır da diyebilir. Arkadaşlar tabii bunlar birebir gerçektir. Zaten demiyorum. Birlikte geziyoruz. Gerçekten dikkat çektiği için, bir giriş gibi gözüktüğü için burayı sizlerle paylaşıyorum. Tabii siz de kendi yorumlarınızı eklerseniz sevinirim. Çok değişik, güzel bir yer. Burası da arka bölümü. Şöyle de bir ortam var arkasında. Bakın dostlar, benim göremediğim yerler hakkında yorum yapın. Çok müthiş bir yer. Evet dostlar. Bu videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kal sağlıcakla.